Bedir'in bileği bükülmez savaşçısı, şehitlerin efendisi, çölün yalnız aslan avcısı, müşriklerin korkulu rüyası, yürüdüğü yeri titreten Allah'ın arslanı Hazreti Hamza. Hazreti Hamza 569 ya da 570 yılında Mekke'de doğdu. Babası Efendimizin dedesi Abdülmuttalip, annesi Hale binti Büheyb. Hazreti Hamza Efendimizin en küçük amcası. Süveybe annemizden her ikisi de süt içmiş ve süt kardeş olmuşlar ve hiç ayrılmamışlar. İkisi birlikte büyüdüler, oynadılar, kardeşlik yaptılar. O hayatı boyunca Fahri Kainat Efendimizin can dostu oldu. Hazreti Hamza, Kureyş arasında hamaset ve şecaatiyle meşhur olan Mekke gençlerinin en kahramanıydı. O, Efendimizin ahlaki yüceliğini biliyor, onu sevip sayıyordu. Gönlü de büyük bir hasretle ona iman edip kafilesine katılmak istiyordu. Fakat örf, adet ve geleneklerin baskısı, çevrenin dedikodu ve kınaması onu kararsızlığa itiyordu. Hazreti Hamza vaktini bekliyordu. Nihayet İslam'la şereflenmesine şu hadise vesile oluyordu. Mekke'nin 6. yılı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy geleli 6 yıl olmuş. İslam'ın yükselişini hazmedemiyor Mekkeli müşrikler. İman edenleri yıldırmak için her türlü hileye başvuruyorlar. En güvendikleri insanları Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iman dairesine girdiğini gördükçe daha da köpürüyorlar. Efendimiz peygamberliğinin 6. senesinde bir gün Safa Tepesi civarında otururken müşriklerin geri kafalıları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sıkıntı vermek için fırsat kollarlar. Ebu Cehil yanında Adi bin Hamra ve İbnül Asida'yı alarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına dikilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret dolu sözler söylemeye başlarlar. Bununla kalmayarak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek başına toprak saçarlar. Üzerine pislik atmaya başlarlar. Hatta birisi Efendimizin boynuna basacak kadar ileriye gider. Yapabilecekleri işkenceyi yaptıktan sonra oradan ayrılırlar. Sabır örneği ve şefkat kahramanı olan Efendimiz hiç karşılık vermeden kalkıp evine gider. Ebu Cehil adamlarıyla oradan ayrıldıktan sonra Kabe civarında bulunan müşriklerin bulunduğu yere gider. Efendimiz Aleyhisselam yapılanları orada evi bulunan Abdullah bin Cüdan'ın azatlı cariyesi görür. Ebu Cehil'in ettiği hakaretleri duyar.
Avcılıkla uğraşan Hazreti Hamza, kılıcı belinde, yayı boynunda olduğu halde avdan dönmektedir. Hazreti Hamza genelde av dönüşlerinde Kabe'yi tavaf edip Kureyş'in toplantısına uğrar. Yine av dönüşünde Kabe'ye doğru giderken karşısına hadiseyi gören cariye çıkar. Ey Ümame'nin babası! Kardeşinin oğlu Muhammed'e Ebu Cehil ve arkadaşlarının yaptıklarını görmüş olsaydın dayanman mümkün olmazdı der. Hazreti Hamza birden çarpılır. Cariyenin anlatmasına fırsat vermeden ne yaptılar ona diye sorar. Cariye eziyet ettikleri yeri göstererek ona şuracıkta otururken buldular, türlü işkenceler yaptılar. Hamza emin olmak için sen bu yaptıkları kendi gözünle mi gördün diye sorar. Cariye evet gördüm deyince Hazreti Hamza hiç beklemeden hızlı adımlarla Kabe'ye doğru yol alır. Hazreti Hamza Kureyş yiğitlerinin en merti, en itibarlısıdır. Yaratılışından dolayı haksızlık karşısında kükreyen, can pahasına zulmü karşı koyan bir insandır. Kabe'ye varınca Ebu Cehil ve arkadaşlarında bulunduğu Kureyş toplantısına gider. Kardeşinin oğluna yapılan eziyete hiç dayanamıyordur. İçinde Ebu Cehil'e karşı müthiş bir öfke vardır. Henüz Müslüman değildir ama Efendimiz amcasının oğlu olduğu için Ebu Cehil'e karşı öfkesini durduramıyordur. Kabe etrafında oturmuş olan müşrik topluluğun yanına varır. Topluluk arasında Ebu Cehil'i görür görmez bir şey demeden omzundaki yayı kaldırdığı gibi şiddetle kafasına indirir. Darbe yiyen Allah düşmanı sendeler, başı iyice yarılır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın amcasını bir arslan gibi ayakta durduğunu görür. Hazreti Hamza öfkesini yendikten sonra kardeşimin oğluna sen misin hakaret eden, sövüp sayan, işte ben de onun dinindeyim, onun söylediklerini söylüyorum, gücün yetiyorsa ona yaptıklarını bana da yap diye tehdit eder. Ebu Cehil beklemediği bu hal karşısında adeta dili tutulur. Şiddet karşısında dona kalır. Kendisini haklı göstermek için savunma yapar. Biliyorsun o bize haksızlık etti, putlarımızı hakaret etti, atalarımızın yolundan ayrıldı, yeni bir yol tuttu der. Hazreti Hamza Ebu Cehil'in sözünü yarıda keser, konuşmasına tahammül edemiyordur. Yiğitliğine taze iman heyecanı da eklenmiştir. Bütün Kureyş'in ileri gelenlerinin bulunduğu toplulukta haykırır. Sizden akılsız kim var? Allah'tan başkasına ilah diye tapıyorsunuz. Cansız putlara boyun eğiyorsunuz. Daha sonra imanını orada ilan eder. Bu hadiseden sonra Fahri Kainat Efendimizin huzuruna varan Hazreti Hamza, Ebu Cehil ile aralarında geçen macerayı anlatarak Efendimiz'i teselli etmek ister.
Sevgililer sevgilisi Resul-i Ekrem Efendimiz ise amcasına karşı, "Ey Hamza, ben benim intikamımı almandan memnun değilim. Sen eğer benim getirdiklerimi işitir, o davetime kulak verirsen ben ondan memnun olacağım. Eğer hidayete ermezsen bu yaptıklarının sana faydası olmayacak." Deyince Hazreti Hamza, "Nedir o getirdiklerin, tekrar anlat" der. Efendimiz orada tekrar anlatır. Hazreti Hamza orada kelime-i şehadet getirerek Müslüman olur. Hazreti Hamza ki yürüdüğünde Mekke'nin titrediği ve artık Allah Resulü'nün arkasında dağ gibi bir Hamza vardır. Müşriklerin bir kalesi yıkılmış, müminlerin arasına bir yiğit katılmıştır. Artık o Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrinde bir İslam fedaisidir. Hazreti Hamza Efendimizin emriyle Mekke'nin 13. yılında Medine'ye hicret etmiştir. Aslan avcısı heybetli Hazreti Hamza, hanımı Selma bint Ümeys'i ve kızı Ümame'yi Mekke'de bırakarak hicret eder. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın davası için hanımını, evladını, doğup büyüdüğü yurdunu feda eder. Çünkü Allah'ın davasına aldanmak bunu gerektirir. Medine'de Resul-i Ekrem Efendimiz muhacirle ensarı birbirine kardeş yapar. Hazreti Hamza ile de Hazreti Külsüm bin Hidm radıyallahu anh kardeş olur. Hicretin ikinci yılında Bedir için hazırlıklar başlar. Ebu Sufyan'ın kervanının geldiğini işiten Efendimiz 313 yiğit ile 160 kilometre uzaklıktaki Bedir'e doğru yola çıkar. Efendimiz orada dua dua, "Ya Rab, bu bir avuç insanı helak edersen yeryüzünde sana ibadet eden kalmayacak" diye yakarır. Bugün melekler saf saf size yardıma gelecekler. Gelen meleklerin nişaneleri var. Siz de nişane edinin. Size bakanlar sizlerin o nişanelerinden tanısın diye buyurur ve Hazreti Hamza Efendimiz bir deve tüyünü sarığının başına takar. Bedir'de Hazreti Hamza abisi Abbas ile karşı karşıya gelir. Bedir hak ile batılın savaşıdır. Bedir'de Efendimiz "Kalk ya Hamza, kalk ya Ali, kalk ya Ubeyde" diye seslenir. Üçü de üç müşriği yere serer. Ubeyde Efendimiz Bedir'de şehit olur. Hazreti Hamza Efendimiz Bedir'de iki kılıcıyla savaşır. Karşısına çıkan sayısız insana yara verir. Mekkeliler Bedir'den sonra Hazreti Hamza'ya büyük bir kin duyarlar. Çünkü herkesin yakınında Hazreti Hamza'nın kılıcının izi vardır. Efendimiz bir istihbarat alır. 3000 kişilik bir ordu Medine'ye doğru geliyordur. Allah Resulü bir rüya görür. Çok hüzünlü kalkar. Hanımları sorunca, "Rüyamda sağlam bir kalkan gördüm. Buna demek Medine'ye bir şey olmayacaktır.
Elimde kırılan bir kılıç gördüm. Benim nefsime de bir musibet gelecek. Bu buna işarettir. Bir de boğazlanarak kurban edilen bir sığır, bir de koyun gördüm. Oradaki sığır benim ehli beytimden birinin şehit olmasıdır. Koyun ise sahabe efendilerimize işarettir der Efendimiz. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz, Peygamber Efendimizin Hazreti Hamza'ya içli içli baktığını görünce yoksa, yoksa ya Resulallah der ve gözyaşları sel olur. Uhud Savaşı'nın en çetin, en dehşetli anlarıdır. Müslümanların bozulup dağıldıkları anlardır. Fakat Hazreti Hamza, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın arslanı, meydanda kalan nadir kimselerden. Hatta bir ara Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la müşrikler arasında yalnız o kalır. Müşrikler ona yaklaşıp dövüşmeyi göze alamazlar bile. O Müslümanların dağıldığı anda bile önüne geleni devirir. Hazreti Hamza okçuların Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini dinlemeyip tuttukları Ayneyn tepesini terk etmeleri üzerine gelen bozgunun üzüntüsünü Allah'a iltica ile şöyle dile getirir. Allah'ım, Müslümanların şu hallerinden sana sığınır, senden af dilerim. İslam ordusunun bu yenilmez ve bileği bükülmez kahramanı müşrikler için büyük bir korku ve endişe kaynağıdır. Bundan önceki savaşlarda gösterdiği kahramanlığı unutmuş değillerdir. Bedir'de iki elinde iki kılıçla ot biçer gibi müşrikleri yerlere sermiştir. Müşrikler Uhud'da kendilerine büyük engel olacak Hazreti Hamza'yı ortadan kaldırmak için çoktan harekete geçmiş ve planlarını yapmışlardır. Hazreti Hamza'nın hayatına son vermek için Habeşli bir köle olan Hazreti Vahşi'yi seçerler. Hazreti Vahşi çok iyi bir mızrak kullanıcısıdır. Attığı her şeyi vurur, çok iyi bir nişancıdır. Hizmetinde bulunduğu kişi Hazreti Hamza gibi bir İslam büyüğünü öldürürse kendisini kölelikten azat edeceğini vaat eder. Diğer taraftan Ebu Süfyan'ın karısı Hint, Bedir'de öldürülen babasının intikamını almak için Hazreti Hamza'nın öldürülmesini Hazreti Vahşi'den ister. Devamlı onu tahrik edip büyük hediyeler vaat eder. Müslümanların fedaisi, müşriklerin korkulu rüyası Hazreti Hamza, Uhud'da düşmanları kasıp kavurur, önüne geleni devirir. Habeşli köle savaşın başından beri hep gözü Hazreti Hamza'ya diker, onu takip eder. Savaşta bir müşrik var mı karşıma çıkacak diye bağırır. Hazreti Hamza karşısına çıkar ve tek hamlede yere serer. Yere serdikten sonra ellerini hafifçe kaldırır. O anda zırhında ufak bir yer açılır. Bunu fırsat bilen Hazreti Vahşi gizlendiği kaya arkasından mızrağını çeker, Hazreti Hamza'yı nişan alır. Mızrak Hazreti Hamza'nın böğrüne saplanır. O yiğit insan bir daha ayağa kalkamaz. Bu darbe onu fani hayattan alıp ebediyete götürür.
Vahşi Hind'in isteği üzerine bu İslam kahramanının uzuvlarını keser ve göğsünü yarıp ciğerini çıkarır. Uhud fırtınası diner, sakinlik bulur. Düşman yavaş yavaş çekilmeye başlar. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Hamza'nın şehit düştüğü haberini alır fakat onun mübarek cesedini görmemiştir. Efendimiz Haris bin Sümme'yi gönderir. Git bak amcam nerede? Haris Hazreti Hamza'yı o şekilde görünce yere yığılır. Sonra Hazreti Ali'yi gönderir. Daha sonra Resulullah Efendimiz amcasının başına gelir. Efendimiz orada gözyaşlarını tutamaz. Ey Allah Resulü'nün amcası, ey Allah ve Resulü'nün arslanı Hamza, ey hayırlar sahibi Hamza, ey Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı bütün varlığıyla koruyan Hamza, Allah sana rahmet eylesin. Eğer yas tutmak gerekseydi senden sonra sevinmeyi terk edip yas tutardım. O güne kadar hiç öfkelendiği görünmeyen Peygamber Efendimiz ashabı ile intikam almak üzere ahd eder. Bu olay üzerine Cenab-ı Hak Habibine teselli ve terbiye etmek için şu ayetleri indirir. Rabbinin yoluna hikmet ve güzel öğütle çağır. Onlarla en güzel şekilde mücadele et. Doğrusu Rabbin kendi yolundan sapanları daha iyi bilir. O doğru yolda olanları da iyi bilir. Eğer ceza vermek isterseniz size yapılanı aynıyla mukabele edin. Sabrederseniz andolsun ki bu sizin için daha iyidir. Sabret, onlara üzülme. Kurdukları düzenlerden de endişe etme. Allah şüphesiz sakınanlarla ve iyilik yapanlarla beraberdir. Efendimiz şehitler düştükleri yerlere defnedilirler. 59 yaşında şehitliğe kavuşan Hazreti Hamza'nın üzerine örten elbise kısa gelir. Ayakları örtülünce başı, başı örtülünce ayakları açıkta kalır. Resulullah Aleyhisselam yüzünü örtünüz buyurur. Açıkta kalan ayakların üzerine bir hırka koyarlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başını kaldırıp ashabına bakar, ağladıklarını görür. Onlara niçin ağlıyorsunuz diye sorar. Onlar ya Resulallah amcana geniş bir kefen bulamadık, onun için ağlıyoruz derler. Şehitlerin en hayırlısı diye tarif ettiği Hazreti Hamza için Resulullah Aleyhisselam melekler gördüm onu yıkıyorlardı buyurur. Cebrail Aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e gelerek Hazreti Hamza'nın adının göklerde Esedullah diye yazdığını söyler. Allah'ın arslanı Hazreti Hamza Seyyid-i Şüheda'dır. Şehitlerin efendisi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam 70 civarı şehidin hepsine ayrı ayrı cenaze kıldı. Hepsinde de Hazreti Hamza'ya da 70 sefer cenaze namazı kılmış oldu. Kalbi hazinde Allah Resulü keder doluydu. Amcacığım derdi ona. Amcacığım daha şimdiden çok özledim seni derdi. Semada melekler yıkadı Hazreti Hamza'yı.
Ensar birbirlerinin evine gidip geliyordu taziye için. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir baktı ki Hamza'nın evine gidip gelen yoktu. Her şehidin ağlayanı var fakat benim amcamın ağlayanı yok demişti. Tüm sahabeler kendi şehitlerini bırakıp hepsi Hazreti Hamza için ağlamaya başladı. O İslam'ın ciğerparesiydi. Ciğeri yandı Nebiler Nebisi'nin. Hamza çok değerliydi. Fakat murad ilahi ayrılığa hüküm vermişti. Efendimizin payına da acı ve hasret düşmüştü. Hazreti Hamza sadece bir sahabe değildir. O bir dava adamı, bir iman abidesi, bir şehadet timsalidir. Hazreti Hamza ümmet içinde tek başına bir ümmettir. Rabbim Hazreti Hamza yüreklerin sayısını artırsın inşallah. Amin.